Merhabalar arkadaşlar. Ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Umarım keyifleriniz yerindedir arkadaşlar. Ben biraz heyecanlıyım. Karşınızda Lego'nun bir oyuncak setiyle bulunuyorum. Super Heroes Kahramanların Çarpışması adlı bu oyuncak setini şimdi sizlerle birlikte yakından tanıyacağız arkadaşlar. Batman Superman'e karşı filmini izleyen arkadaşlar bu sahneyi yakından hatırlayacaktır. Filmi izleyenlerden filmle ilgili yorumlarını bekliyorum. Beğendiniz mi yoksa beğenmediniz mi arkadaşlar? Evet, Lego setimizin kodu yetmiş altı sıfır kırk dört. Oyuncağımızın adı Super Heroes Kahramanların Çarpışması. Evet arkadaşlar, kutuyu biraz daha yaklaştırıyorum. Daha net görün. Kutunun içinde zırhlı bir Batman Lego figürü. Tabii ki de Superman, Batman'in platformu ve Batman'in logosunu yansıtan ışığı var arkadaşlar. Oyuncağımızın bir diğer özelliği de Batman'in karanlıkta gözlerinin parlıyor olması. Hemen arkasını bir çevirelim. Bakalım burada neler varmış. Kutunun arka yüzüne bakınca içinde neler olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz arkadaşlar. Superman, Batman, Batman'in platformu. Burada da görüyorsunuz Batman'in karanlıkta gözlerinin parladığını gösteriyor bu fotoğraf. Evet arkadaşlar, Superman'i fırlatabildiğimiz bir fırlatma noktası var. Gerçekten çok merak ediyorum. Kurduktan sonra nasıl görünecek acaba? Bir an önce kutuyu açmak istiyorum arkadaşlar. Tüm parçaları poşetlerden çıkardım. Kurulumu hızlıca yapmak istiyorum. Ama öncesinde Batman'in karanlıkta nasıl parladığını size göstermek istiyorum. Bu yüzden ışıklar gitsin lütfen. Evet arkadaşlar, uzaktan görebiliyorsunuz Batman'in kafası karanlıkta çok iyi bir şekilde parlıyor. Çok başarılı yapmışlar. Işıklar geri gelsin. Evet, şimdi hızlıca kuruluma geçelim. Evet, Batman'imiz Superman'le mücadeleye hazır arkadaşlar. Burada görüyorsunuz elinde bazukası ve sırtında da diğer eşyaları var. Birazdan daha yakından inceleyeceğiz ama şimdi Superman'i de hazırlayalım.
Ve işte huzurlarınızda Superman, kızgın bakışları, gözlerinden ışın çıkartan bakışlarıyla şu an bize doğru bakıyor. Pelerini gerçekten çok güzel görünüyor. Haydi arkadaşlar, hızlıca setin tamamını kuralım ve bütün parçalara yakından bakalım. Evet arkadaşlar, setimizi kurduk sonunda ve karşımızda sanki Batman Superman'e karşı filminin bir sahnesi canlanmış durumda. Superman'e yaklaşıyorum öncelikle arkadaşlar. Kırmızı pelerini ve son tasarım kostümüyle birlikte gerçekten çok şık görünüyor. Gözleri kıpkırmızı, kızgın bir şekilde bakıyor. Batman onu sinirlendirmiş olmalı. Bu Lego figürü gerçekten çok güzel görünüyor. Şimdi bir Batman'e bakalım. Batman elinde silahı ve son tasarım zırhı üzerinde görüyorsunuz arkadaşlar. Ve pelerini sırtında da bu zırhının arkasında diğer silahlarını taşıyor. Yakından göstereyim. Batman figürü de gayet güzel görünüyor. Ve Batman'in Superman'le mücadele etmek için kurduğu platformu da burada arkadaşlar. Burada silahlar ve Batman'in amblemini gökyüzüne ışıkla yansıttığı aleti de burada yer alıyor. Platformun detaylarını birazdan göstereceğim. Set içinden çıkan bir diğer önemli parça da bu arkadaşlar. Bunun sayesinde Superman havalanabiliyor. Superman'i buraya takmamız gerekiyor. Evet, Superman'in havalanmasını sağlayacak şimdi. Superman'i havalandırmaya çalışalım şimdi. Arkasından bastırmamız durumunda Superman havalanacak. Bakalım başarabilecek miyiz? Güzel bir uçuş gerçekleştirdik. Superman'i bir de Batman'e doğru uçurmaya çalışalım arkadaşlar. Bakalım platformu geçebilecek miyiz? Evet, tam Batman'in üstüne. Evet, Superman hünerlerini sergiledi. Bakalım Batman neler yapabiliyormuş. Arkadaşlar, öncelikle arkasını tekrar göstermek istiyorum. Batman'in sırtında taşıdığı diğer silahlar ve elinde taşıdığı bu silah. Buraya bastırmamız durumunda arkadaşlar Batman silahını ateşleyebiliyor. Evet, Superman'e tam nişan.
Şimdi de platformun özelliklerine bakalım arkadaşlar. Superman sinirlenirse buradan uçarak platformun ön tarafını yıkabiliyor. Ve yine Superman yıktığı platformun bu ucunu eliyle tutabiliyor arkadaşlar ve uçabiliyor. Şimdi de Batman'in silahlarıyla ilgili birkaç özellik göstermek istiyorum arkadaşlar. Batman'in bu silahı ikiye ayrılabiliyor ve bunu platformun bu noktasına takabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ve Batman'in sırtından diğer bir silahı çıkartıp bu silahın önüne takabiliriz. İşte karşınızda Batman. Platformun bir diğer özelliği de burada arkadaşlar. Buradaki kolu kullanarak bunu döndürebiliyorum. Batman figürü dönüyor ve aynı şekilde bu da sağa sola doğru dönebiliyor. İstersek bunu fırlatabiliyoruz arkadaşlar. İşte bu şekilde. Ve Superman'i devirdik. Platformun bir diğer özelliği de arka kısmında arkadaşlar. Burada bir kol var. İleri geri doğru hareket ediyor ve Batman'i platformdan fırlatmaya yardımcı oluyor. Hemen bir deneyelim. Batman'i yerleştirdik. Bakalım başarabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi Batman Superman'e doğru fırladı. Batman veya Superman hayranıysanız bu Lego setini çok seveceğinizi tahmin ediyorum arkadaşlar. Tarafınızı seçtiniz mi? Batman mi yoksa Superman mi? Bana lütfen yorum olarak yazın. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Süper Oyuncaklar kanalını takipte kalın. Hoşça kalın.